Konyalı kardeşim, seni düşünmeye davet ediyorum. Ayağın altında çiğnediğin arz, milyonlar nimetiyle emrine müsahhar kılınmıştır. Cenab-ı Hak dilediğin gibi üzerinde gez, istediğin gibi nimetlerinden istifade et. Dünya ve kainat senin içindir ey kulum diyor Mevla. Ya yalnız şunu iyi bil ki, Aziz Konyalı, şunu iyi bil ki dönüş Allah'adır. Ya yiyeceksin, içeceksin, gezeceksin. Meşru daire içerisinde zevk edeceksin, eğleneceksin, evleneceksin, evlat ve nesil yetiştireceksin, ticaret yapacaksın, kazanacaksın ve bin türlü nimetler içerisinde o Rabbim beni unutmuyor, lütfediyor diyeceksin. Fakat şunu unutmayacaksın. Hayatın her anından huzurullah'ta sorulan suale cevap vereceksin. Hazır mısın? Hı?